Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Neml Suresi yedinci sayfada beraberiz. Em yoksa demek. Men kim anlamda soru. Bu bazen an en kimse diye çevriliyor. Ancak burada eğer öyle olsa men yebde şeklinde olur. Son hareket cezimli olur. Burada u'lu bittiği için kim başlatıyor? Men, men yebdeul halga, yaratılışı kim başlatıyor? Buradaki yaratılış ifadesi yani şu halga nesne olduğu için e'yle bitiyor. Summe sonra yu'iduhu onu iade ediyor, döndürüyor. Ve men yine kim, yerzuku kim rızıklandırıyor, kum sizi rızıklandırıyor. Min dandan demek, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Mines semai gökten, vel ardı. Burada da ardı derken burada da min varmış gibi düşünüyoruz. Yerden sizi kim rızıklandırıyor? E mumi sorusu. İlahun ilah mı? Maallah Allah'la beraber bir ilah mı? Ya da Allah'la beraber bir ilah mı var? Kul de, hatu getirin, burhane, burhane delil demek. Nesne olduğu için burada e'li bitiyor. Burhane kum. Delillerinizi getirin. İn sase anlamında. Kuntum tek başına idiniz demek. Ancak in kuntum olunca siz iseniz. Sadıkîn doğru kimseler iseniz. Bu sadıkîn ifadesi de kuntumdan dolayı bu şekilde sadıkîne diye bitiyor. Normalde bu tip kelimeler sadıkûne şeklinde. Sondan bir önceki hareket vavlı olacak. Ancak kuntumdan dolayı sadıkîn vav yerine y uzatmalı oluyor. Kul de, l olumsuz anlamı, l ya'lemu bilmez. Men burada hiç kimse anlamında. Normalde an en kimse, ancak şu l ile beraber kullanılınca hiç kimse diye çevirmek daha doğru olur. Min fi dade anlamında, fis semavati göklerde, vel ardı yerde hiç kimse el gaybe gaybı bilemez. Burası nesne olduğu için e'li bitiyor yine. İllallah Allah'tan başka hiç kimse göklerde ve yerde olan Gaybı bilemez. Veyahut göklerde ve yerde olan hiç kimse gaybı bilemez. Yani bu gayb ifadesi gökte ve yerde olduğuna dair bir atıf yok burada. Gökte ve yerde olan kimseyle alakalı bu. Men fis semavati vel ard. Ve me yine mame anlamında olumsuzluk ifadesi. Yeş'urune şuuruna varamazlar, bilemezler ya da bilmezler. Eyyâne ne zaman, yub'asun ne zaman diriltileceklerini ya da yub'asun ne zaman dirileceklerini, diriltileceklerini bilemezler. Burada yub'asun ifadesi edilgen olduğu için bu şekilde yu, u ile başlıyor. Normalde diriltirler şeklinde olsa yeb'asun, bu kelimenin aynı zamanda göndermek gibi bir anlamı da var. Dolayısıyla yeb'asun şeklinde olduğunda etken oluyor. Yub'asun şeklinde olunca da edilgen oluyor. Aynı şekilde yazılması bakımından. Bel iddareke, bel hayır. Burası iddareke. Bu ifade ard arda gelmiştir şeklinde çevrilebiliyor veyahut onların bilgisi pekişmiş değil gibi bir çeviri var. Bir de onlar bilgi sahibi oldular. İlmuhum fil ahire. Yani onların ahiret konusunda onların bilgi sahibi oldu. Onların bilgisi pekişmiş gibi olumlu çeviri söz konusu. Onların bilgisi ilmuhum bilgi demek. Fil ahire, ahiret hakkında. Burada fi'nin anlamı hakkında şeklinde. Bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ahireti derken şuradaki ahiret ifadesi oradan geliyor. O zaman onların ahiret hakkındaki bilgileri ard arda gelmiştir. Bel hayır. Hum onlar fi dade şekkin şüphe min he mindanden he ondan şüphe içindedirler. Tabi min burada danden yerine onun hakkında diye çevirmek de mümkün. Belhum yine bel hayır hum onlar minhe Bu sefer min anlamı ona karşı gibi. Amun ona karşı kördüler. Amun ifadesi kör. Ve kâle dedi. Ellezine olunca dediler. Keferu inkar edenler dediler. E mumi sorusu ize dığında değildi. Kunne idi demek. O zaman dığımızda turaben. Burasının turaben şu şekilde enli bitmesinin sebebi kunnedir. Yukarıda kuntum sadıkîni değiştirmişti. Orası şu kısımda çoğul olduğu için. Burada ise kunne turaben. Yani normalde turabun ancak kunneden dolayı turaben oluyor. Biz toprak olduğumuzda ve ebeune ve atalarımız, biz ve atalarımız toprak olduğumuzda e inne yine e mımi sorusu inne şüphesiz biz le yine vurgu bir tekit ifadesi muhracun biz çıkarılacak mıyız? Ya da çıkarılacak kimseler miyiz gibi. Le gat hem le hem gat bir vurgu tekit ifadesi. Andolsun celalim hakkı için gibi çeviriyorum. Vu'idne. Vu'idne bize vaat edildi. Mesela bu ve'adne olsa biz vaat ettik şeklinde çevrilir. Yine ve'adne olunca etken vu'idne yani ve'adne biz vaat ettik. Vu'idne bize vaat edildi anlamında. Etken edilgen durumu bu şekilde oluyor. Haze bu bize vaat edildi. Nahnu. Bu nahnu ifadesi vurgu için kullanılıyor. Normalde vu'idne şuradaki ne zaten biz anlamı veriyor. Nahnu bize vaat edildi ve ebeune yine bize ve babalarımıza, atalarımıza min danden gablu önceden bize ve atalarımıza bu vaat edildi. İn buradaki anlamı itibariyle bir vurgu için kullanılıyor. Şu illa ile beraber kullanılınca da in haze illa bu ancak esatiru masalları el evvelin eskilerin masallarıdır. Veyahut bunu bu ancak eskilerin masallarından başka bir şey değildir diye çevirmek de mümkün. Şurada esatirul evvelin derken bir isim tamlaması söz konusu. Bu tamlamalarda eğer özne durumunda ise birinci kelime u'lu bitiyor. İkinci kelime i'li bitiyor. Tabi bu kelimeler normalde evvelune eğer özne olsaydı evvelune ancak ikinci kelime durumunda olduğu isim tamlamasında evveline şeklinde oluyor. Kul de siru yürüyün Fil fi dade demek. Fil ardı yeryüzünde yürüyün. Fi ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Fe bunun ardından unzuru normalde unzuru f'den dolayı fenzuru şeklinde oluyor. Bakın keyfe nasıl kâne d di anlamda keyfe olduğunu şeklinde akibetu geleceği akibetul mucrimin mücrim, mücrimlerin, günahkarların akıbetinin nasıl olduğuna bakın. Burada da yine akibetu ifadesi bir isim tamlaması. Akibetul mucrimin. Birinci kelime u'lu bitiyor. İkinci kelime tıpkı yukarıdaki evvelin gibi aynı. Yani normalde mucrimune olması gerekirken ikinci kelime yani isim tamlamasının ikinci kelimesi konumunda olduğundan mucrimine diye bitiyor. Vele tahzen endişelenme yani hüzünlenme. Burası L hem geniş zamanda olumsuzluk anlamıyla hem de emir cümlesinde kullanılıyor. Farkı ne oluyor? Eğer şurası cezim olursa üzülme. Ama burası uğulu olursa yani ötre olursa la tahzenu. Yani üzülmeyi, üzülmezsiniz anlamda geniş zaman şeklinde oluyor. Aleyhim onlar üzerine, onlar hakkında üzülme. Ve la tekun yine olma. Burada mesela tekunu olsaydı olmazsınız şeklinde aynı mantıkla emir olduğu buradan anlaşılıyor. Yani bir şeyi yasaklama anlamında. Biz olumlu veyahut olumsuz emir diyoruz. Arapçada olumluysa emirdir, olumsuzsa yasaktır. Fi dade içinde, daykin darlık içerisinde olma, sıkıntıda olma yani. Dayk min dandan me şey yemkurun yemkurun tuzak kurmak demek. Tek başına onlar tuzak kuruyorlar ancak me yemkurun olunca tuzak kurdukları şey. Onların tuzak kurdukları şeyden sıkıntıya düşme. Darda olma. Darlanma. Ve yekulune derler. Mete ne zaman demek. Yukarıda mesela eyyane o da ne zaman demekti. Burada ise mete daha çok mete kullanılıyor. Mete haze bu hazel ve'adu. Bu vaat ne zaman? Bu vaadu ifadesi burada özne olduğu için u'lu bitiyor. Bu haze bu işaret sıfatı ardındaki kelime özne, nesne veyahut tümleç durumunda olduğu vakit ona göre harekesi oluyor. Burada özne olduğu için u'lu. Bu ne zaman? İn sase kuntum iseniz, normalde idiniz demek ancak in kuntum şartın içerisinde iseniz, geçmiş zaman anlamı yok burada. İn kuntum sadıkîn, doğru kimseler iseniz. Kul de ase, ase daha çok umulur ki gibi diye çevriliyor. Ancak olabilir diye çevirmek mümkün. Ase en anlam olarak makmek en yekune radife. Buradaki istiyor oldu makmek en yekune radife. Burada gelmek üzere olmak gibi, yakın gibi çevrilebilir. Lekum sizin için, ba'du bazısı, bir kısmısı, ellezi dık dik veyahut an en anlamda, ba'dullezi testa'cilun acele ettiklerinizin ya da acele ettiğiniz şeylerin bir kısmı. Burada ba'du özne olduğu için bu şekilde u'lu bitiyor. Size gelmek üzere olabilir. Buradaki en makmek anlamı katıyor. Ve inne şüphesiz demek. Ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor. İnne rabbeke şüphesiz senin Rabbin. Şuradaki Rabbe'yi kastediyoruz. Rabbe senin Rabbin, le muhakkak zu sahip olmak anlamında ve zu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Zu fadlin senin Rabbin lütuf sahibidir. Ale, ale normalde üzerine demek. Ancak için diye çevirmek daha doğru burada. Alen nasi insanlar için lütuf sahibidir. Velakinne ancak bu velakinne de ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor. Şurada eksera derken çoğunluğu, hum onların çoğunluğu, le olumsuzluk anlamı, mame anlamda, yeşkurun onların çoğu şükretmez. Tabi bu hep onlar olduğu için şu şekilde bitiyor. Siz olsa mesela T oluyor. Şurası mesela siz olduğu için T'li. Eğer onlar olsa sadece şu Y şeklinde oluyor. Ve inne rabbeke yine senin Rabbin, şüphesiz senin Rabbin, le yine vurgu muhakkak, ya'lemu bilir, me şey tokinnu gizlediği, suduruhum onların gizlediği şeyi Yani onların sinelerinin, sudurlarının gizlediği şeyi, burada tukinnu olmasının sebebi bunu müennes bir ifade gibi görüyor. Ve me yu'linun, ve onların neyi açığa çıkarttıklarını. Burada sinelerinin gizlediği şeyleri ve onların açığa çıkardığı, açıkladıkları, ilan ettikleri şeyleri senin Rabbin muhakkak bilir şeklinde bir ifade. Bakınız şu T ile başlıyor. Tukinnu derken şu suduruhumun fiili. Yu'linun, yu'linun ise onlar anlamında. Ve me, me anlam olarak şey veyahut yok anlamında kullanılıyor. Ve me min gaibetin, gayıptan bir şey olmasın. Fis-semai, gökte, vel ardi veyahut yerde, ille hariç, yani olmasın, fi kitabin, fi dade demek, kitabin kitap, mubin açık kitapta olmasın. Bunu çevirirken gökte ve yerde gizli hiçbir şey yok ki apaçık kitapta olmasın. Veyahut gökte ve yerde her ne varsa bu apaçık kitapta vardır şeklinde olumlu da çevrilebilir. Yani aynı anlama gelecek şekilde çevirmek mümkün. Burada kitab-ı mubin derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Kitap isim, mubin ise onu tanımlayan sıfat ve sıfat isminin harekesini arıyor. Bakınız burası normalde kitabun mubinun özne olsaydı ancak fi'den dolayı isim kitabin oluyor. Sıfat da onun harekesini arıyor. Mubinin tabi sonda olduğu için biz bunu mubin diye okuyoruz. İnne şüphesiz, hâze bu, inne ardındaki ismin son harekesini el yapıyor. Tabi burada işaret sıfatından sonraki kelimeye bakıyoruz. İnne hâzel Kur'âne, İşte bu Kur'an yakussu anlatır. Ele, ele yegussu ile beraber birine bir şey anlatmak derken o şekilde kullanılıyor. Ele beni İsrail'e, İsrail oğullarına. Burası beni olması sebebi buradaki ele, Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğulları derken hep Beni İsrail'e şeklinde geçiyor. Yalnız Yunus suresi doksanıncı ayet-i kerimede Benu İsrail'e, orada özne konumda olduğu için Benu, bir tek orada Benu şeklinde geçiyor.
Kur'an-ı Kerim İsrailoğullarına ekstra çoğunluğunu ellezi an en veyahut tık tık anlamında hum onların fihi hakkında yahtelifune ihtilafa ihtilafa düştükleri şeylerin çoğunluğunu İsrailoğullarına anlatır şeklinde buyuruyor Rabbimiz. Rabbimiz yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.